Döner dosyamızın şimdiki durağı Berlin. Avrupa'da dönerin ilk çıkış noktası sayılan Berlin'de yirmi yedi yıldır faaliyet gösteren Özdemir Döner'deyiz şimdi de. Firmanın ikinci kuşak patronu ile sektörün dününü, bugününü ve yarını konuştuk. İzliyoruz.
Dönerin yetmişli yıllarda Almanya'da başlayan macerası Avrupa'da en çok sevilen fast foodlar arasına girmesiyle devam ediyor. Berlin'in en ünlü dönercilerinden Özdemir Döner'e gidiyor ve sektörün bugünlere geliş hikayesini firma sahibi Canip Özdemir'e soruyoruz.
Daha önce bizim marketimiz vardı. Marketten sonra da e, döner işine girmeye karar verdi. E, çok küçük çapta başladık. Dediğim gibi ilk başladığımız zamanlar e, sadece üç tane müşterimiz vardı. Böyle başladık ve şimdi şu anda yirmi yıl sonra bu seviyeye gel- gelmiş olduk.
Eskiye göre dönerin şu anki konumu ne? Önceden neydi, şimdi ne?
Biz seksen altı yılında başladık. O zaman Berlin'de sadece üç tane döner prodüksiyonu vardı. Biz dördüncüydük. Avrupa genelinde zaten hiç yoktu. Şu anda Berlin'de yaklaşık kırk tane döner prodüksiyonu. Almanya, Avrupa genelinde dört yüz beş yüzü buldu zannedersem.
Avrupa'da döner üreticilerine getirilen E G standartları sektörde kalitenin artmasında olumlu bir gelişme sağlıyor.
Merdiven altı üretimler halen devam ediyor. Biz iki bin altı yılından beri E G numarasını aldık. E G standartlarına göre üretim yapıyoruz. iki bin altı yılına kadar Almanya'da bütün döner sektörünün E G standartlarına göre üretim yapacağını söylediler. Fakat sürekli her yıl uzattılar. Bu sene iki bin dokuzun on ikinci ayına kadar son bir süre verdiler. Ya bütün dönerci arkadaşlarımız bu standartları yakalayacaklar. Yakalayamayan da firmasını kapatacak ya da başka iş yapacak.
E G standartları, yani Avrupa Birliği standartları dönerde ne tür bir e, iyileşmeye yol açacak?
Mutlaka kaliteyi yükseltecek. Bizim burası şu anda her gün doktor gözetimi altında. Her gün doktor gelip ürettiğimiz kıymayı tahlil edip içinde herhangi bir insanlara zararlı bir madde olup olmadığını araştırıp hijyene, temizliğe bakıp daha önceden yaşanmış olan et skandallarını, işte kötü yerlerden et alıp almadığımızı onları kontrol edip, işte girişi çıkışı onları kontrol edip biz de üretimi, üretimi temiz o ortamda yapmaya çalışıyoruz sürekli. Doktorun bizden istediklerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Özdemir, dönerde kaliteyle yapılan rekabet, fiyat rekabetinden daha önemli diyor.
Önceki duruma göre şimdiki durumlar tabii biraz daha kötü diyelim. Çünkü ilk başladığımız dönemler daha iyiydi. Daha doğrusu Mark zamanı daha iyiydi işimiz. Şu anda rekabet çok büyük.
Biz de elimizden geldiği kadar rekabet etmeye çalışıyoruz. Birçok döner şirketi e, prodüksiyonu fiyatları aşağı çekerek müşteri bulmaya çalışıyor. Döner satmaya çalışıyor. Biz bunun aksine kalitemizle müşteri e, bulmaya çalışıyoruz ve başarılı olduğumuza da inanıyorum.
Özdemir, Alman basınında yayınlanan dönerle ilgili olumsuz haberlere karşı birlikte hareket etmek şart diyor.
En önemlisi kalite. Kaliteden hiçbir zaman vazgeçmemek gerekiyor. Çünkü ufak bir skandal olduğu zaman gazetelerde maalesef ilk önce dönerin resmi gösteriliyor. Çünkü dönerin burada yani gerçek bir sahibi olmadığını görüyorum ben. Ee, bizim hakkımızı arayacak, işte bu, bu konuda bize destek olacak, yardım olacak. Bizim Dönerciler Derneğimiz var ama o da yeterince yeterli gelmiyor. Döner şu anda e, bir takım fast food'dan daha çok satıldığı için e, en ufak bir şeyde döneri hemen kötülüyorlar. Bu da tabii bizim için kötü bir reklam oluyor.
Deneyimli iş adamı son olarak gençlere başarılı olabilmeleri için aynı sektörde uzun yıllar kalmalarını tavsiye ediyor.
Birdenbire bu seviyeye gelmiyorsunuz. Uzun yıllar gerekiyor. Çalışı, çalışmak gerekiyor. Daha doğrusu mücadele etmek gerekiyor. Gençlere buradan tavsiyem dürüst çalışsınlar, işlerine sahip çıksınlar. Mutlaka başarılı olacaklardır.